Kesinlikle, kesinlikle. Hadi, hadi. Çiğdem, hadi artık. Hadi. Cihan, Cihan hadi. Evet arkadaşlar yaklaşın. Haydi. 50. bölümümüz kutlu olsun. Pastayı kim kesiyor?
Hocam bence siz kesin.
Bence Çiğdem kessin.
Ya ben kesmeyeyim ya hocam. Siz kesin.
Kızım, sen naz yapma artık, senin için tertiplediler bu geceyi.
Ama
Ya bırak biraz nefes alayım ne olur.
Al nefes al Çiğdem, nefes al.
tabii mum üflemek lazım. Evet hadi mum üfleyelim beraber.
Çiğdem.
Zülfikar, ne işin var burada?
Seni almaya geldim.
<laughs> Adama bak. Paket mi yapalım burada mı? Tavuk döner mi alıyorsun sen be? Aa, gidiyor. Deliye bak.
Hadi mum üfleyelim o zaman. Hadi.
Hadi hocam.
1, 2, 3.
2, 3.
Buharlı trenleri düşündün mü hiç?
Ne?
Sanayi devrimini. Yani mesela Japonya'dan bir gemi kalkıyor. İçinde hem arabayı yapıyorlar hem de nakliyesini hallediyorlar. İlginç yani. Mesela insanlar Ay'a çıkıyor. Niye çıkıyor? Ay'a ayak bastık diyebilmek için. Ay da bizim diyebilmek için. Ay'a hiç sahip olunur mu ya? Ay dünyanın en güzel şeyi. Sen Ay'a niye çıkıyorsun şerefsiz? Pardon.
Zülfikar ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ne diyorum biliyor musun Çiğdem? Bu dünyayı ne yönetiyor biliyor musun? Akıl ve zalimlik. Aşık olmamız lazım. Bizim kavuşmamız lazım Çiğdem. Biz kavuşursak ne olur biliyor musun? Bütün bankalar iflas eder. Bütün tahviller, hisse senetleri, bonolar yanar. Biz aşık olursak bütün borsalar çöker.
Bizim aşık olmamız lazım Çiğdem. Bizim kavuşmamız lazım. Aşık olalım. Bir de üstüne üstlük mutlu olalım. Mutlu olalım ki küresel sermaye yerin dibine batsın. Çok saçmaladım değil mi?
Gerçekten büyük saçmaladın. Ama çok güzel saçmaladın.